Darıca Erzurumlular Derneği Kültür Evi davullu zurnalı eğlenceyle açıldı. Darıca Erzurumlular Derneği Erzurum'u Darıca'ya taşıdı. Erzurum'un tarihi güzelliği Çifte Minareli Medrese'den esinlenerek bir kültür evi inşa edildi. Nisan iki bin yirmi bir'de temelleri atılan binanın açılışı görkemli bir törenle yapıldı. Açılışa Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, Kocaeli Erzurum Dernekler Federasyonu Başkanı Tekin Dursun katıldı. Vali Seddar Yavuz, Erzurum ve Erzurumlulardan övgüyle bahsetti.
Siz her zaman başınız dik, alnınız açık olarak yürüyün. Çünkü Anadolu'nun İslamlaşmasında ve Türkleşmesinde Erzurumluların çok büyük bir payı var, bir emeği var. O kültür ve medeniyetin içinde yaşamak, daha önemlisi de İslam'a ve medeniyete hizmet etmek herkese nasip olmuyor. Ne mutlu ki sizler evliyalar yetiştirmiş, gönül sultanları yetiştirmiş. Bu millete, bu memlekete ışık olmuş, aydınlatmış, çok güzel insanlar yetiştirdiniz. Çünkü Erzurum'dan getirdiğiniz o engin kültürü, medeniyeti, inancı, yiğitliği, mertliği bu topraklara yayıyorsunuz. Ve iyi ki varsınız ki bu şehir zenginleştiriyorsunuz. Ben bir kez daha hepinize yürekten çok teşekkür ediyorum.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen konuşmasına Erzurumlular Derneği'ne teşekkür ederek başladı.
Bir araya toplama, bir araya getirme, değerlerimizi yaşatma adına önemli hizmetler yaptığını biliyoruz. Ama hele hele hizmet yaptıkları binanın mülkiyetinin kendilerinin olması, sıfırdan inşa etmeleri takdire şayan bir hizmet. Bunun için dernek başkanımıza
Başkan Sekmen, Türkiye'nin her yerindeki Erzurumlularla gurur duyuyoruz ifadesini kullandı.
mutlaka orada Erzurumları bulmanız mümkün. Hamdolsun iftihar ettiğimiz bir konu var. Hemşehrilerimiz gittikleri yerlerde kimseye muhtaç olmadan, adımızı lekelemeden çok güzel birliktelikler oluşturduklarını, vatana, millete, bayrağa, ezana, Kur'an'a sahip çıktıklarını iftiharla görüyoruz.
Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık da derneğe teşekkür ederek Erzurum mimarisi Darıca'mızı renklendirdi diye konuştu.
Her zaman sosyal hayatıyla, kültürüyle, geleneğiyle, yemekleriyle, örfüyle, adetiyle Erzurum'u Darıca'ya taşımış bir kardeşlerimiz. Bugün mimarisini de Darıca'ya taşıdılar. Gerçekten Erzurum'un mimarisi bugün Darıca'yı renklendirdi, şenlendirdi, güzel de bir mekan oldu.
Yiğitlik burada, mertlik burada, örf burada, adet burada, töre terbiye burada, dadaşlar burada ve dadaşları arıyorsanız işte dadaşlar burada. Bir dadaşlara alkış istiyorum.